Merhaba değerli velilerimiz ve öğrencilerimiz. Şimdi sizlere öğrencilerimizin online deneme sınavını çözdükten sonra çözemedikleri sorulara tekrar nasıl dönüp bakacaklarını tarif eden bir eğitim videosu hazırladım. Bu eğitim videosunu takip ederek öğrencilerimiz çözemedikleri sorulara mutlaka tekrar dönüp bakmaları gerekiyor. Sadece deneme sınavı olmaları yetmez. Deneme sınavında çözemedikleri soruları tekrar çözmesi gerekir öğrencimizin. Ben bir öğrencimizin kullanıcı adı ve şifresiyle giriş yapıyorum sistemimize. Öğrencimizin portalına giriş yaptım. Sınavlar ekranımıza geliyorum. En son yapmış olduğum sınav en üstte çıkıyor ve şu linke tıklıyorum. Sınav adının yazdığı kısmın altındaki linke tıklıyorum. Ve bizim çözmüş olduğumuz deneme sınav sorularımız karşımıza geliyor. Burada deneme sınavını tekrar çözmüyoruz. Zaten çözebileceğimiz, işaretleme yapabileceğimiz herhangi bir seçenek de yok. İşaretleme yapamıyorum şu an. Daha önceden çözmüş olduğumuz şıklar karşımıza geliyor. Türkçe birinci soruda öğrencimiz sorusuna bakmış. A olarak sorusunu değerlendirmiş. Fakat doğru cevap B şıkkıymış. Dolayısıyla öğrencimiz bu soruyu yanlış çözmüş. Tekrar bu sorunun doğru cevabına bakarak soruyu öğrenmeye çalışacak. İkinci soruya geçiyor öğrencimiz. Bakıyoruz ki soruda A şıkkı Bursa cevabını öğrencimiz doğru olarak işaretlemiş. Dolayısıyla bu soruyla tekrar vakit kaybetmemize gerek yok. Bir sonraki soruya geçebiliriz. Bu şekilde çözmüş olduğumuz tüm sorulara tekrar dönüp bakarak çözemediğimiz soruları tekrar değerlendirebiliyoruz. Dolayısıyla anlayamadığımız, öğrenemediğimiz yerleri tekrar gözden geçirmiş oluyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.